Kaskı almayı unuttum ya. Tüh. Kaskı almayı unuttum. Neyse bisikleti koyayım da kaskı öyle alırım artık. Ne yapayım? Şöyle yapalım. Heh, şimdi kapanacak.
Yaklaşık bir 2-3 kilometre kadar yukarıya doğru tırmanacağım. Ondan sonra bakalım bisikletle aşağı kadar inmeyi deneyeceğiz. Bakalım lastiği yarmadan gidebileceğiz mi? Hoppa. Kondisyon zor. Bu ne lan? Hah. Öldük anasını. En iyisi yürümek. Hah. Buraya biraz zor tırmanırım ben. Yaklaşık 5 kilometre kadar tırmandım. Biraz daha tırmanacağım. Sonra inişe geçeceğim. Ama temkinli gitmem gerekiyor çünkü yollar sandığım kadar iyi değil. Birkaç gün önce bayağı bir yağmur yağmıştı buraya. O yüzden yollarda derin çukurlar var. Bakalım inişimiz nasıl olacak. Buraya tırmanmam lazım. Bayağı dik bir yokuş. Ben de yoruldum artık ama burayı da tırmanayım. Sonrasında herhalde artık inişe geçeceğim. Oo, çok dik lan burası. Oo. Bayağı dik, bayağı dik, bayağı dik. Lan düşmesek bari. Lan düşmesek bari. Lan <laughs> yürümeye gidiyorum. <laughs> Obo, çok dikti.
Bak. Çok güzel. Düştüm. Bende bir şey yok ama omzum biraz <laughs> Ay Allah'ım ya Rabbim ya. O omzum acıyor lan. İyi bari çok çok kötü düşmedik. Bakıyorum. Bir şeyim var mı? <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse. Devam edeceğim. <laughs> Yukarıya çıkarken zaten bu aksiyon kamerasının şarjı pek yoktu. İnerken de hemen inişin başlangıcında bitti. Sonra kendi cep telefonu kamerasını açayım dedim. Şuraya sıkıştırmaya çalıştım. Olmadı, hemen sürekli kapandı. Demek ki neymiş? Tek elle yokuş aşağı inmemesi gerekiyormuş. Tek elle telefon tutmaya çalışırken düştüm. <laughs> İyi. Bana bir şey olmadı da üstüm başım biraz kirlendi. Bisiklette de bir şey yok. Ucuz atlattık yani. Gel. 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 Ha? Oğlum yesenize. Tok musunuz? <laughs> Tiplere bak. Bir tanesi de burada. <laughs> Neyse ben gideyim de su doldurayım ya. Hadi size afiyet olsun. Ve artık eve dönüş.